Herkese merhabalar. Siemens'e Kontrol Sende bu hafta yeni tarifiyle devam ediyor. Bu hafta harika bir tarifle karşınızdayız. Ne mi yapacağız? Müthiş bir ekmek tarifi. Biraz farklı, biraz daha yoğun, biraz daha lezzetli bir tarif olacak bu. Öncelikle tenceremizin içine bir miktar sütümüzü ekliyorum. Bu mayanın başlangıcı olacak. Bunu ılıtacağız. Şekerimizi ekliyorum ve tereyağımızın böyle yarısını ekliyorum. Bunu ocağa alacağım ve şeker eriyinceye kadar kısık bir ateşte pişireceğim. Demin yapmış olduğumuz tereyağı, şeker ve sütten oluşan karışımı bir taşım kaynattıktan sonra şimdi kenarda ılımak üzere ayırdım. Bu esnada ekmeğimizin iç harcı olan çikolata harcını yapmaya başlıyorum. Bunun için de ihtiyacımız olan malzemeler tereyağının geri kalanı. Bunu ekliyorum. Çikolatamızı ekliyorum buna. Yaklaşık böyle üç yemek kaşığı. Bir tane de benden olsun. Ve kakao tozu. Burada organik ham kakao kullandık. Daha da yoğun ve lezzetli ve bir miktar pudra şekeri. Şimdi bunları da alacağım. Kısık ateşte yavaş yavaş eriteceğim. Kısık ateşi aldım ve böyle yavaşça sütümüz ılıdığı zaman içerisine bu üç tane yumurtayı tek tek yediriyorum. Aynen böyle. Bir. Burada hemen karıştırmamızın sebebi yumurtanın pişme işlemini önüne geçmek için. Neden hepsini koymuyoruz? Çünkü hepsinin bir bir sütle iyice karışmasını istiyoruz. Harmanlanmasını istiyoruz. Ve bu da üç. Sütümüz ılık, yumurtalar eklendi ve şimdi de içerisine mayayı ekliyoruz. Bu ılık süt ve şekerle beraber mayada ne olacak? Aktive olmaya başlayacak. Bunun için hepsini mikserime alıyorum ve ununu ekliyorum. Karışımımızı ekledikten sonra yavaş yavaş karışması için çalıştırmaya başlıyorum. Evet, hamurumuz arzu ettiğimiz gibi mayalanmasını tamamladı ve hazır vaziyette. Şimdi bunu açmak üzere tezgahımı bir miktar unluyorum ve hamurumu buraya alıyorum. Elime yapışmaması için birazcık daha. Şimdi ne vardı? Bir miktar bu efsane çikolata sosumuz vardı. Bu da ılık vaziyette.
Gördüğünüz üzere çikolata sosunu da sürdüm. Şimdi bunu böyle ince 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 bir rol haline getireceğim. Başlıyorum. Tabii ki birazcık yapışmış. O yüzden hafif ayırıyorum. Evet. Bizim kabımız, kullanacağımız kap, böyle bir kek kalıbı kullanıyorum. Bunun içerisine pat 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 yerleştireceğim. Siz de evde teflon kap kullanmayacaksanız bunun içerisine bir miktar yağla yağlamanızı özellikle öneririm ki yapışmasın. Çıkarttığımız zaman kolay çıksınlar. Evet, buradan devam ediyoruz şimdi. Şunu bir kere şöyle bir ayıracağım. Sonra böyle böyle büyük büyük kesmek istiyorum ki bunlar burada böyle dursunlar. Demin babkayı kabına almıştık. Şimdi de üzerine bir miktar eritilmiş tereyağı ve esmer şeker koyacağım ve bunlar da esmer şeker iyice bir karamelizasyon sağlayacak fırında ve mis gibi olacak. Şimdi tereyağını birazcık eritiyorum. Evet, tereyağımı erittim. Bunların üzerine şekilde güzel sürüyorum. Güzelce. Şimdi alalım kekimizi, babkamızı. Fırına gidelim ve pişirelim. Yemekler, kek, ekmek, pizza. Buradan kurabiyeler, kurabiye, ekmek ve baton kek kalıbında beyaz ekmek. bin gram, evet. Tel ızgara kalıp, tepsi seviyesi iki. Yani ortadayız yine. Evet. Program tamamlanmıştır. Kokular efsane. Babkamız fırından çıktı. Bir brioche hamurundan olduğu için görüyorsunuz nasıl yumuşak ve harika bir kokusu var. Bizden bu haftalık bu kadar. Siemens'le Kontrol Sende yeni tarifleriyle önümüzdeki haftalarda devam edecek. Şimdi bu güzel tarifin tadını çıkartacağız. Şimdiden sizlere de afiyet olsun.